Merhaba sevgili izleyicilerimiz, yine sizinle birlikteyiz. Bugün farklı bir konseptle karşınızdayız. Aslında içeriğimiz de buna uygun bir şekilde farklılaşacak. Bundan sonra mümkün olduğu kadar düzenli, birbirine bağlı videolar yapmak istiyorum. Lütfen bizi izleyin, etrafınızdaki insanlara izletin ve e, olabildiği kadar çok paylaşın. Ve lütfen e, sorularınızı bizimle paylaşın. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi ve konuşmamızı istediğiniz ne varsa hepsini bizimle paylaşın. Çünkü bu bize yön verecektir ve sizin istediğiniz, duymak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz ya da merak ettiğiniz konulara daha çok girebiliriz. Özellikle bu seri vaazlar için sizin yorumlarınız çok önemli. Biz bugün olabildiği kadar, girebildiğimiz kadar Tanrı'nın bereketlerine ve devam eden vaazlarımızda da Tanrı'nın bereketinin karşısında duran konulara girmek istiyoruz. Yaratılış üç on yedide senin yüzünden toprak lanetlendi diye yazar. Bu insanın ilk günahıdır. Orijinal günah dediğimiz ilk günahtır. Bu günahla birlikte gerçekten toprak lanetlendi. Nasıl oldu? Tanrı insanları yarattı. Onlara özgür bir irade verdi. Onları cennet bahçesinin içine yerleştirdi ve esenlik içinde sevgiyle, coşkuyla orada yaşamalarını ve sahip oldukları dünyaya hükmetmelerini istedi. Bunun için Tanrı'nın yarattığı bütün canlılara Adem ve Havva isim verdi. Çok güzel bir şekilde yaşayacaklardı. Fakat bu şekilde devam etseydi hikaye, onlar bir robot gibi hayatlarını sürdüreceklerdi. Onların özgür iradesinin en önemli göstergesi Tanrı'nın istediği yaşamın karşısında duran başka bir seçeneğin olmasıydı. Ki öylelikle biz Tanrı'yı seçebiliriz ve Tanrı'yla birlikte yaşayabiliriz. Tanrı'yı seçmemizin bir anlamı olur. Bunun için Tanrı özgür iradesiyle yarattığı Adem'e dedi ki, bak, bahçenin ortasına bir ağaç koyuyorum. İyilik ve kötülüğü bilme ağacı. Bu ağacın meyvesinden yersen ölürsün. Ölürsün dediği şey tabii ki fiziksel değil. Evet, günahın fiziksel etkisi de var. Ama Tanrı'nın orada söylemek istediği daha önemli olan şey şuydu. Tanrı'yla ilişkin kopar. Bizim Tanrı'yla ilişkimizi bozan tek bir şey var. O da günahtır. Aslında Tanrı korkusundan bahsederken insanlar çoğu zaman yanlış anlarlar. Bizim anladığımız şey şudur. Tanrı korkusu dediğimiz şey Tanrı'yla olan ilişkimizin bozulmasından korkmak ve bizim Tanrı'yla ilişkimizin bozulmasını istemiyoruz. Bunun için günahtan uzak bir hayat sürdürmemiz gerekiyor. Tanrı Adem'e dedi, bak iyilik ve kötülüğü bilme ağacını oraya koyuyorum. İstediğin her şeyden yiyebilirsin. Düşünün, biz yıllar içinde, çağlar boyunca o kadar çok şey kaybettik ki doğadan. Tanrı'nın ilk yarattığı doğada her şey fazlasıyla vardı. Bizim düşündüğümüzden, tahmin ettiğimizden daha fazlasıyla vardı. Doğa kirlenmemişti, tertemizdi, hava temizdi, sular temizdi, yiyecekler temizdi, her şey tertemizdi ve her şey vardı. Tanrı onlara dedi ki, hani bu ağacın meyvesini yemeyin, hani diğer hepsini yiyebilirsiniz. O zaman tabii ki ne oldu? Gittiler o ağacın meyvesinden yememeleri gerekirken bunu yediler ve Tanrı'nın söylemekten imtina ettiği, üzüldüğü şey gerçekleşti. Onlar Tanrı'dan uzaklaştılar ve Tanrı onları cennet bahçesinden kovdu. İlk günah, orijinal günah dediğimiz şey budur. Bundan dolayı Yaratılış üçüncü bölüm on yedide senin yüzünden toprak lanetlendi diyor. Aslında lanetleri düşündüğümüz zaman bunun arkasında duran tek şeyin günah olduğunu biliyoruz. Günah bizim Tanrı ile ilişkimizi bozuyor. Bizim hayatla ilişkimizi bozuyor ve Tanrı'nın isteğinin dışında kirletilmiş bir hayatı yaşamaya başlıyoruz. Bunun için İsa Mesih dünyaya geldi. Bütün insanların günahları için çarmıha gerildi. Onu Rabbiniz ve kurtarıcınız olarak kabul ettiğinizde o sizin hayatınıza girecek ve sizin günahlarınızı affedecek. Aslında bu kadar basit. Tanrı insanların önüne bir maraton koşmaları için uzun bir şey koymuyor. Şunları, şunları, şunları yapacaksın. Bunları yaptıktan sonra belki bu olabilir, belki kurtulabilirsin demiyor. Çünkü iyi işlerin sonucu değildir. Kurtuluşun tek bir sebebi vardır. İsa Mesih'i Rabbimiz ve kurtarıcımız olarak kabul etmek. Günahla birlikte dünyaya çirkinlik girdi, kirlilik girdi, ayrılık girdi, kopukluk girdi ve onun etrafında oluşan bütün e, olumsuz içerikler girdi. Fakat biz biliyoruz ki İsa Mesih'i Rabbimiz ve kurtarıcımız olarak kabul ettikten sonra hayatımız değişmeye başlıyor. Artık biz günaha mahkum ya da günahtan dolayı mahkum değiliz. Tanrı bizi affettikten sonra Tanrı'nın önünde iyi bir şekilde yaşayabiliriz. Çünkü Tanrı bizi değiştirir ve değiştirecek. Her şeyin bir son kullanma tarihi olduğu gibi aslında dünyanın da bir son kullanma tarihi var. Vahiy yirmi ikinci bölüm üçüncü ayete baktığımız zaman şöyle yazıyor. Artık hiçbir lanet kalmayacak. Tanrı'nın ve kuzunun tahtı kentin içinde olacak. Kulları ona tapınacak diye yazıyor. Evet, biz İsa Mesih'i Rabbimiz ve kurtarıcımız olarak kabul ettikten sonra onunla, onun istediği şekilde, onun buyruklarına uygun bir şekilde yaşadığımızda biz Tanrı'nın yanına gideceğiz. Ve Tanrı'nın yanına gittiğimizde artık lanet olmayacak. Artık o Tanrı'nın yanında, o cennet bahçesinin içinde günahtan önceki hali ile esenlik içinde, coşkuyla her an Tanrı'ya tapınarak, Tanrı'nın varlığını, Tanrı'nın gücünü içimizde hissederek devam edeceğiz. Tanrımız adildir ve Tanrımız merhametlidir. Şimdi biz günahla birlikte insan hayatına nelerin girebileceğini Tanrı'nın birçok kez halkına ifade ettiğini Kutsal Kitap'ta okuyoruz. Bunun için Tesniye yirmi sekizinci bölüme baktığımızda birçok şey görebiliriz. Eğer Tanrı'nın Rabbin sözünü dinler, bütün buyrukları yerine getirirseniz Tanrınız Rab sizi yeryüzündeki bütün uluslardan üstün kılacaktır diye yazıyor. Tanrı'nın sözünü dinlemek çok önemli. Aslında insan hayatının değişmesinin tek bir yolu var. O tabii ki Mesih'i tanımak ama Mesih'i tanıdığımız yerde kalmak değil. Mesih'i tanıdıktan sonra onun sözlerine paralel bir hayat sürdürmek, onun sözlerine itaatkar bir hayat sürdürmek. Tanrı herkesi seviyor. Aslında Tanrı yağmurunu herkesin üzerine yağdırıyor. Bereketlerini herkesin üzerine dökmek istiyor. Ve Tanrı gizemli bir varlık değil. Tanrı gizlenen, kendisini gizleyen, illaki insanlar arasın, onu bulmak için çok ciddi çaba sarf etsin ve Nirvana'ya ulaşır gibi bir sürü kategorilerde bir sürü etkinlikler, emekler versin değil. Çünkü o zaman biz kendimiz övünebiliriz. Ben yaptım, ben kurtuldum. Bunun için iyi işlerin sonucu değildir diyor. Sadece ve sadece Mesih aracılığıyla ve onun sözlerine itaatle. Şimdi biz yine yasanın tekrarı yirmi sekizinci bölüme baktığımızda Tanrınız Rabbin sözünü dinlerseniz şu bereketler üzerinize gelecek ve sizin de olacak. Kentte de tarlada da kutsanacaksınız. Rahminizin meyvesi kutsanacak. Toprağınızın ürünü, hayvanlarınızın dölü, sığırlarınızın buzağları, sürülerinizin kuzuları bereketli olacak. Sepetiniz, hamur tekneniz bereketli olacak. İçeri girdiğinizde de dışarı çıktığınızda da kutsanacaksınız. Evet, Tanrı bizi kutsamak istiyor. Ancak bir şartı var.
Ona boyun eğmek, ona itaat etmek, onun yarattığı habitat içinde yaşamak, onun ruhuna uygun bir şekilde onu kederlendirmeyen, onu üzmeyen bir hayatı yaşamak. Ve Tanrı sözlerini bize verdi. Biz Tanrı'nın sözlerine sahibiz ve Tanrı'nın sözlerine uygun bir hayatı sürdürebiliriz. Çünkü aynı zamanda Tanrı'nın bizim içimize koyduğu ruh aracılığıyla biz bunları yerine getirebiliriz. Hem istemek hem de yapmak için bize güç verir. Tanrı bizim yaşamı seçmemizi istiyor. Devam ettiğimizde Rab size saldıran düşmanlarınızı önünüzde bozguna uğratacak. Onlar size bir yoldan saldıracaklar ama önünüzden yedi yoldan kaçacaklar diyor. Rabbin buyruğuyla ambarlarınız dolu olacak. El attığınız her işte Rab sizi kutsayacak. Tanrınız Rab sizi kutsayacak. Evet, biz bu ayetlere baktığımız zaman görüyoruz. Aslında bütün kutsal kitaba baktığımızda görüyoruz. Yaptığı her iş iyi gider diyor mezmurda. O akarsular kenarına dikilmiş ağaç gibidir diyor. Meyvesini mevsiminde verir diyor. Tanrı bizi her anlamda bereketlemek istiyor. Ruhsal anlamda bereketlemek istiyor, duygusal anlamda bereketlemek istiyor, ekonomik olarak bizi bereketlemek istiyor, bizi tamamlamak istiyor. Bizim bu hayattan ve bu hayatta sahip olduklarımızdan zevk almamızı istiyor. Tanrı'nın yaklaşımının bu olduğunu biz kutsal kitabın her yerinde okuyoruz. Yaptığı iş iyi gidecek, hangi işe el atsa başarılı olacak diyor. Çünkü Tanrı bizi güçlendirir. Filipililerdeki ayete göre beni kuvvetlendiren aracılığıyla her şey yapabilirim diyor sözünde. Beni kuvvetlendiren aracılığıyla ben her şey yapabilirim. Benim öyle kişisel gelişim ilkelerine, kitaplarına veya yüzeysel kalan önerilere değil, derinden bizim içimizi değiştiren, hayatımızı değiştiren Tanrı'nın sözüne ihtiyacımız var. Devam ettiğimizde birçok kez bunu tekrarladığını görüyoruz. Diyor ki, Tanrınız Rabbin buyruklarına uyar, onun yollarında yürürseniz Rab size içtiği ant uyarınca sizi kendisi için kutsal bir halk olarak koruyacaktır. Yeryüzündeki bütün uluslar Rab'be ait olduğunuzu görecek, sizden korkacaklar. Rab atalarınıza ant içerek size söz verdiği ülkede bolluk içinde yaşamanızı sağlayacak. Rahminizin meyvesi kutsanacak. Hayvanlarınızın yavruları, toprağınızın ürünü verimli olacak. Şimdi o kadar çok kişiye dokunabilir ki bu sözler. Düşünün, çok emek veriyorsunuz ama emeğinizin karşılığını almıyorsunuz. Evlendiniz, aradan on yıl geçti, çocuk sahibi olamıyorsunuz. Veya çiftçisiniz, hayvancılıkla uğraşıyorsunuz. Ya da tavuklarınız var, çok yumurta gelsin diyorsunuz. Bir türlü bunlara ulaşamıyorsunuz. Aslında bütün bunların arkasında ruhsal bir gücün olduğunu, Ve bir şekilde Tanrı'ya isyan eden insanların açtığı kapıdan kötünün kendi etkinliğini soktuğunu söyleyebiliriz. Tanrı kısırlık tanrısı değildir. Tanrı kısırlıktan bahsetmiyor sözünde. Tersine Tanrı'ya itaat eden, Tanrı ile birlikte yaşayan insanların bol berekete sahip olacağını söylüyor. Açık bir şekilde altını çiziyor. Burada bizi izleyen insanlar arasında bu sıkıntılardan müzdarip olanlar varsa lütfen yazın yorumlara sıkıntılarınızı. Ya da bu sıkıntılardan Tanrı'nın yardımıyla kurtulan insanlar varsa tanıklıklarını yazsın. Biz hem dua ederiz hem de şükrederiz. Çünkü Tanrı bereket tanrısıdır. Tanrı bereket vermek için, bol yaşam vermek için, zafer sağlamak için bu dünyaya geldi. Birkaç ayetimiz daha var. Onları da okuyalım. Rab ülkenize yağmuru zamanında yağdırmak ve bütün emeğinizi verimli kılmak için göklerdeki zengin hazinesini açacak. Birçok ulusa ödünç vereceksiniz, ödünç almayacaksınız. Rab sizi kuyruk değil baş yapacak. Eğer bugün size ilettiğim Tanrınız Rabbin buyruklarını dinler, onlara iyice uyarsanız altta değil her zaman üstte olacaksınız. Bugün size ilettiğim buyrukların dışına çıkmayacak, başka ilahların ardınca gitmeyeceksiniz. Onlara tapmayacaksınız diyor. Bizi Tanrı'dan ayıran en önemli şey, Tanrı'yı Tanrı olarak tanımadan başka ilahların ardından gitmek ve başka tapınacak seçenekler aramak. Tanrı tek Tanrı'dır ve onun eşi, benzeri ya da muadili yoktur. Ve Tanrı kendisini arayan herkese kendisini buldurmak için duran bir Tanrı'dır. Nereye bakarsanız siz Tanrı'yı görebilirsiniz. Bir evrensel ilke vardır. Siz bir çiçeğe baktığınızda o çiçeğin arkasındaki gücü düşünerek Tanrı'ya doğru yolculuğunuzda önemli bir aşama kaydedebilirsiniz. Ki günümüzde Tanrı'nın sözüne ulaşmak çok kolay. Artık dünyada interneti kullanamayan insan sayısı oldukça az. Ve kolay bir şekilde siz kütüphanelerde, kitapçılarda doğrudan kendi cep telefonunuzla internet aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Ya da telefon edip bu konuda insanlara yardımcı olmak isteyen kimi e, organizasyonları arayıp oradan kitapları da elde edebilirsiniz. Yani şu anda en azından ülkemizde bunu söyleyebilirim. Tanrı'nın sözüne ulaşmak mümkündür. Çünkü Matta yedi yedide şöyle söylüyor. Arayın, bulacaksınız. Kapıyı çalın, size açılacaktır. Tanrı saklambaç oynamayı seven bir Tanrı değil. Tanrı bulunmak istiyor. Herkes onu görsün istiyor. Dolayısıyla siz onun sözünü araştırırsanız, siz onun sözünü öğrenmek için çaba sarf ederseniz, yolculuğa çıkarsanız, ararsanız, sorarsanız, hayatınıza davet ederseniz mutlaka o size kendisini gösterecek.
Ve onunla birlikte yürüdüğünüzde Tanrı'nın bütün bu bereketleri sizin hayatınıza girecek. Emeğinizin karşılığını alacaksınız. Hastalıklarınız için Tanrı'nın önüne geldiğinizde Tanrı sizi iyileştirecek. Evet, emeğinizin karşılığını alacaksınız. Tanrı yokluk tanrısı değildir. Dünyayı, içindeki her şeyi yaratan Tanrı size bol, bereketli bir yaşam vermek için geldi. Bunun için en iyi zaman şimdidir. Lütfen arayın. Tanrı'yı bulmak için yola çıkın. Sorular sorun, kitaplar okuyun. Ya da sadece ellerinizi açın, Tanrı'ya dua edin. Tanrım sen neredesin? Ben seni bulmak istiyorum. Seninle birlikte yaşamak istiyorum. Seni hayatıma davet etmek istiyorum diye yakarın. Tanrı sizin sesinizi duyacak ve size cevap verecek. Çünkü Tanrı sizin konuşmanızı ve kendisiyle iletişim kurmanızı istiyor. Diyor ki siz kuyruk değil baş olacaksınız. Yani bir şeyleri takip etmek zorunda olan ya da kendi özgür iradesiyle hareket edemiyormuş gibi yaşayan insanlardan değil, kendi hayatının başrolünü oynayan ve ne yaptığının farkında olan, ne yapmak istediğinin farkında olan, seçen, bilinçli bir şekilde seçen bir baş gibi karar veren bireyler olacaksınız diyor. Ve Tanrı evet bereketleyecek, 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 bereketleyecek. Çünkü Tanrı bereketlemek istiyor. Tanrı iyileştirmek istiyor. Tanrı değiştirmek istiyor. Tanrı sizi tazelemek istiyor. Ama Tanrı'nın sizden bir isteği var. Onu bulmanız ve onu takip etmeniz. Onun dışındaki bütün isimleri reddetmeniz ve onunla birlikte yaşamanız. Çünkü çok açık diyor ki ilettiğim buyrukların dışına çıkmayacak, başka ilahların ardından gitmeyeceksiniz. Başka ilahlara tapmayacaksınız. Tanrı sizin sadece ve sadece ona tapmanızı istiyor. İşte psikik güçlere ya da farklı ilahlara ya da mistik bazı isimlere değil, sadece ve sadece tek kurtaran Tanrı'ya bakmanızı, sadece ona tapmanızı istiyor. Siz bunu yaptığınızda hem günahlarınızdan kurtulmuş olacaksınız, hem Tanrı ile aranızdaki uçurum kalkacak. Çünkü İsa'nın kendisi bir köprü gibi sizi Tanrı'yla buluşturacak. Sizi Tanrı'yla buluşturmak istiyor. Size yaşam vermek istiyor. Sizi değiştirmek istiyor ve bütün bereketlerini üzerinize dökmek istiyor. Efesler birinci bölümde öyle der. Bizi her ruhsal kutsamayla göklerde Tanrı'nın sağında oturtan Tanrı'ya şükürler olsun diye yazar. Ve biz buna inanıyoruz. Tanrı o kadar çok seviyor ki Bunun için biricik oğlunu dünyaya gönderdi. Bugün onun sesini işitirseniz kulaklarınızı tıkamayın. Onu dinleyin, hayatınıza davet edin ve burada göremediğiniz bereketler için de lütfen yazabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz, sorular sorabilirsiniz. Biz sizin için dua edeceğiz ve sizi Tanrı'nın önüne getireceğiz. Kısa bir duayla kapatabiliriz. Tanrım, sana teşekkür ederiz. Bizi izleyen herkesi bereketlemen için dua ediyoruz. Senin sesini duyduklarında kulaklarını tıkamamaları için dua ediyoruz. Rab, sen onların yaşamlarına gir, onların yaşamlarını değiştir ve onlarla birlikte yürü diye dua ediyoruz. Ve onlara bol, bereketli, zaferli, şifa dolu, dolu dolu bir hayat ver diye yalvarıyoruz. İsa Mesih'in adıyla amin. Esen kalın. Lütfen izleyin, izletin, abone olun ve e, olabildiği kadar paylaşın. Her türlü sorularınızı da bize yazın. Tanrı sizi korusun ve kutsasın.